Merhaba arkadaşlar, ben Atahan. Bugün sizlerle Pet Rusce Saga'da hamle hilesini öğreteceğim. İlk başta Pet Rusce Saga'ya girelim. Hamleli bölüme girelim. Ardından açılırken Cheat Engine 6.2'yi açalım. 6.3 de olabilir. Arama motorunu seçelim. Mozilla Firefox olması şart. Flash Player Plugin ikinci olana tıklıyoruz. Orada şuradaki hamleyi, Pet Rusce Saga'daki hamleyi yazıyoruz value kısmına. Cheat Engine'e de. Çok çıktı, bir tane kullanalım. 39. 39 yazıp next time diyoruz. 3 tane çıktı. Bunları hemen alalım. Alta. Buraya istediğiniz kadar rakam yazıyorsunuz. Çok çıktı. Sonra bir hamle kullanarak gördüğünüz gibi oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.